Arkadaşlar bu da son bölümümüz. Arkadaşlar bu bölümden sonra başka çekmeyeceğiz. Arkadaşlar öncesinde de
Çekeceğiz ama bu şey son Clash Royale videosu değil, hadi.
evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu çektiklerimiz videolara e, bir önceki videoda görüşürüz demeyi unuttum arkadaşlar. Orada özür dilerim. E, arkadaşlar nedense yani özür diliyorum gerçekten arkadaşlar ama o yüzden arkadaşlar şey yapalım.
Evet Efe, engelleseydin Efe. Efe ne yapıyorsun?
Oğlum baş baksana desteğe. Şey deste geldi.
Neden öyle?
Nedense troll deste.
<laughs> Trolle mi oynuyor?
Hı. Lan hayır, yanlış attım. İskelet ordusu atacaktım. Atamadım. Hoppa. O iyi. Furkile.
Tamam. Dur diyecektim.
Daha hayır.
Hoppa, iyi oldu iyi.
Tak.
Tamamdır.
Okula fena. Şansa. Tam onlara göre bir şeyim var. Furkile elleme. Ya tam onlara göre bir şeyim vardı benim.
Ne vardı?
İskelet ordusu vardı ellemeseydin.
Dart Goblin çok işe yarıyor. İyi ya.
Hmm.
Vurmazlar.
Bak şimdi. Üç kuleyi de etki altına aldım. Düşün.
Ay. Önleyebilir misin?
Hmm, biraz.
Ay, gitti yan tarafta.
Tam gitmedi de.
Dev iskelet geldi. Hiçbir yararı olmadı.
Dur. Onu ben önlerim.
Hayır, en önlemeseydim. Kule vurunca zaten.
Üç iksir lan. Oha. Nereden vuruyor görüyorsun değil mi?
Hmm.
Vuracağım diye tutturdu.
<laughs> Vuracağım diye tutturdu.
Furkili önle önle önle.
Ah! Tamam.
Dur aha. Oraya bir tane de felo yerleştirdim.
O patlarsa fena olur.
Aynen.
Şunlar şuraya gelsin.
Po.
Hoppa, Efe taktiği gördün mü?
Tak. Şöyle de bir gelirlerse. Yolda şey vardı. seksen dört. Furkili diğer kuleye dalıyorum ben.